Şimdi Zeytun ve çevresi, Maraş civarı on dokuzuncu yüzyıl oradan itibaren Avrupalıların ve özellikle Amerikalıların çok yakın ilgisine sahne oldu. Maraş'ta Amerikan Kız Koleji kuruldu. Zeytun'da Amerikalılara bağlı okullar faaliyete geçti. Fransızlar Katolik Kilisesi'ni kurdular. İngilizler Protestan Mektebi ve Kilisesi'ni açtılar. Avrupa'daki her büyük ülke, İtalya'sı, Almanya'sı, Fransa, İngiltere, Amerika'sı bir şekilde Maraş ve Zeytun yöresinde kendi elemanlarını gönderiyorlar ve orada dini, kültürel ve ekonomik amaçlarına uygun bir yapılanma, kolonileşme, siyasi örgütlenme gibi çalışmaların planlaması yapıyorlar idi. Bu fotoğraf Maraş merkezdeki Amerikan Kız Koleji'nin olduğu yeri gösteriyor. bin sekiz yüz seksenli yıllarda Amerikan Kız Koleji açıldı Maraş'ta ve oradan çıkan insanlar diploma aldılar. Toplumsal hayatta önemli görevler yaptılar. Amerikan Koleji'nden mezun olmuş bu genç bayanlar öğretmen, sağlık hizmetleri ve diğer e, görevler alabiliyorlar idi. Evet, burası Maraş ve oradaki Amerikan Koleji'nden mezun olmuş Zeytunlu kızların fotoğrafıdır. Evet, burası Maraş şehri ve Ermeni kızlarının fotoğrafını görüyorsunuz. Zeytun kasabasındaki dar yollar, dik yamaçlar ve orada yaşayan insanlar. Karşımızda bir grup Zeytunlu Ermeni, efendim bir damın eteğinde orada sohbet yapıyorlar. Burası Zeytun ve oradaki bir sokak görüntüsü. Yaşlı bir Ermeni, yanında eşek üzerinde iki bebek ve bir Zeytunlu Ermeni daha. Bunlar tabii günlük çalışıyorlar. Eşek hareket ediyor. Çocuklar ona binmişler. Evet, Zeytun'daki bir Ermeninin o günlerdeki günlük hayattan bir fotoğraftır. Bu sessiz ve sakin insanlar, yaşayan bu insanlar, yüzlerce insan veya binlerce insan Anadolu'nun her yanında tarihi Türk-Ermeni dostluk ilişkileri bunlar yaşanmıştı ama dediğim gibi bu dostluk ilişkilerini bir deprem gibi sarsan, dostluğu düşmana çeviren hareketlerin Anadolu'daki en önemli yeri, en hassas yeri, olayların sahneye konduğu yer Zeytun'du. O olayı sahneleyenler amaçlarına varamadılar ve büyük, büyük acılara da sebebiyet verdiler. Evet, Zeytun'daki bir Ermeni ailesinin yaşadığı o günlerin fotoğrafı. Büyük acıların kaynağı, isyan kelimesi az kalır. Bu olay bir savaşın ta kendisidir. bin sekiz yüz doksan beş yılında Amerika'dan gelen Agassiz, Zeytun'da Hınçak örgütü adına silahlı eylemleri ve isyanı başlattı. Yanına arkadaşlarını aldı. Bakın bu fotoğrafta öndeki ve orta yerdeki kişi Agassiz'in kendisi. Hınçak örgütü on beş bin silahlı kişiyi Maraş'tan, Toros Dağları'ndan ve Türkiye'nin doğusundan herkesin Zeytun'a gelmesini efendim istediler. on beş bin kişi Zeytun Dağları'nda, şehir merkezinde toplandı ve onların eylemleri, örneğin askeri kışlayı bastılar, Maraş'a saldırı yaptılar, e, civar köylere, Göksun'a, Çukurhisar'a, Geven'e ve Andır'a saldırı buna yapıldı. Andır'ın saldırısında yedi yüz kişi katılmıştı. Evet, o saldırı çok vahşice oldu. İşte olayları planlayan ve eyleme geçmeyi isteyen Ermeni Örgüt Başkanı Agasi ve arkadaşlarının fotoğrafı. Agasi kendisi Hınçak Örgütü'nün oradaki eylem başkanı, ancak Hınçak Örgütü'nün en büyük destekçisi İngiltere. Londra'da Ermeni siyasi hareketlere destek veren kişiler var. Diplomat ve tüccar durumunda. İngiltere'nin isteği doğrultusunda Hınçak Örgütü'nün efendim eylem merkezi ve sahnesi Zeytun kasabası ve bu kişiler, bu örgüt elemanları Zeytun'daki isyanlarıyla Adana'yı, Maraş'ı, Toros Dağları'nı, orayı kana bulanlar. Dediğim gibi o tarihi Türk-Ermeni dostluğunu deprem geçirmesini sağlayan sorumlu insanlar bunlardı ve onların fotoğrafını görüyorsunuz. Orta evdeki Amerika'da eğitim yapmış olan bir Ermeni. Onların Maraş'a saldırıp camiden çıkanlara bomba ve kurşun sıkması olayını bir Fransız gazetecisi geldi Maraş'a, araştırdı ve bu şekilde resmini çizdi. Maraş merkezde bir cami, caminin içinden çıkan insanlara saldıran Ermeni silahlı gruplar, Hınçak Partisi'nin elemanları. Evet, Maraş'taki o katliamı anlatan çok güzel bir elle çizim. Bu şekilde resmi, tarihi belge diye size sunmak evet istiyorum. Ve bunun gibi pek çok olay vardı. İşte karşımıza geldi. Yeni Dünya Mahallesi'ndeki Ermeni prens, muhtar, isyan elebaşısı veya kendi ifadesine göre kahraman. Yeni Dünya, evet, Yeni Dünya Mahallesi'nin kısa bir zaman önce o mahallenin önde gelen örgüt elemanı, onlara göre kahraman ama gerçekte bir katil olan Babik'in birazdan işlemiş olduğu bir vahşi katliamı ve onun yansımalarını sunacağım. Karşımızda Yeni Dünya Mahallesi'nin lideri olan Ermeni görüyorsunuz. Bu da isyanlara katılmıştı ve önemli görevler almıştı. Evet, karşımızda o mahallenin önderi. Yeni Dünya Mahallesi'nin olduğu yerdeki bir görüntü. Tepenin üzerinde adeta bir kale. Kalenin üzerinde de evler var. Bunlar ağalar ve beyler, zengin insanlar. Onlara rahatlık batmış olacak ki bin sekiz yüz doksan beş yılı ve sonrasında isyanlarda hep onlar ön plandaydı. Evet, Yeni Dünya Mahallesi'ndeki, yani yukarı mahalledeki kale gibi bir şatoyu görüyorsunuz. Bu da Zeytun kasabasını gözetleyen, oradaki olaylara müdahale yapması gereken Osmanlı kışlası.
Olaylar esnasında saldırıya uğradı ve askerler teslim alındı. Onların çoğu öldürüldü. Olaylardan sonra yeni baştan yapıldı. Evet, Zeytun Kışlası, Osmanlı'nın yaptığı oradaki askeri binanın görüntüsünü evet bu şekilde fotoğrafa yansımış. Ve bir başka zeytun fotoğrafı, dağların eteğinde dam evler. Çok sık üst üste gelen bu evler, evet ve burada yaşanan bir olay var. Zeytun kasabasının bir tarihi fotoğrafını da evet bu şekilde görüyoruz. Ve olayın farklı bir boyutu. Andırın'ı Çokak'a bağlayan bir karayolu. Sol tarafta Dırıl Dağı ve sağ tarafta gür ormanlar. Bu yolun geçtiği vadide son zamanlarda bir baraj yapıldı. Çınar Vadisi denilen yerde. Bu yolun kıyısında mahalleler var ve köyler var. Evet, bu köyler Orhaniye, az ileride Altınboğa veya Kümbetir ve ileride Çokak köyleri var. Bu karayolunun geçtiği vadi boyunca çok önemli bir olay yaşandı. O olayın hikayesini ve acı gerçeği sizlere birazdan sunacağım. Evet, burada kalıyoruz. Hasan Parmaksız hocamızın gösterdiği o mezarın hikayesini birazdan sizlere ben bütün boyutlarını sunmuş olacağım.